Evet, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, satranç videolarını yayınladığım bu kanalımda e, satranç videolarının dışında bilim ve teknolojiyle ilgili videolar da yayınlamak istiyorum. Bu videolardan birini bugün çekmeyi planlıyorum. Tabii ki satranç videoları devam edecek aynı şekilde. Ancak satranç videolarının yanına bilim ve teknolojiyle ilgili videolar eklemeyi düşünüyorum. Zaten kanalın adında da adından da anlaşılacağı üzere böyle bir planım vardı daha önceden de. Ee, teknolojiyle ilgili bu videoda e, lazerlerden bahsetmek istiyorum. Tabii ki bu bir video serisi olacak. E, çok uzun bir video serisi olmasını planlıyorum. E, ilk önce işte lazer lazer ışığının yapısından önce e, öncelikle ışığın yapısından, ardından e, lazer ışığının yapısından, üretilmesinden, gündelik hayatta kullanılmasına kadar çeşitli alanlardaki e, uygulamalarından da bahsedeceğiz. Burada tabii ki görselden çok e, daha çok e, videoda işitsel e, olarak daha zengin videolar olacağını söyleyebilirim. İlk e, bu videoda lazer ışıklarının e, üretilmesinden de önce ilk başta girişten bahsetmek istiyorum. İlk önce genel bir giriş yapalım. Gelecek videolar dediğim gibi ilk önce ışığın yapısından, ardından lazer ışığının yapısından, üretilmesinden, işte sanayide, tıpta uygulamalarına kadar çeşitli alanlardan bahsetmeyi planlıyorum. Lazerler bilindiği üzere olağanüstü aygıtlar. Burada basit bir lazer görseli gözüküyor. Her yerde rahatlıkla bulabileceğiniz görseller. Ee, ve günümüzden yaklaşık olarak işte yarım asır önce, yani elli yıl kadar önce bulunmuş. Bu buluşun e, aslında bilimsel temelinin ayrıntı, bilimsel temeli ayrıntılı olarak bir asır önceye kadar dayanıyor. Ancak bulunması elli yıl öncesine tekabül ediyor. Aslında kuramsal olarak lazerler e, aradan geçen süre içinde herhangi bir tarihte de bulunabilirdi. Ancak e, bulunması bu döneme rastlıyor. Yaklaşık elli yıl öncesine rastlıyor. Aslında teorik olarak lazerler aradan e, aslında e, bu aygıtların birçok uygulama alanı var bilindiği üzere. Ancak bu uygulama alanlarından e, uygulama alanlarından dediğim gibi gelecek videolarda bahsedeceğimiz için ge- genel bir giriş, giriş yapalım. İlk lazerler yapıldığında bunlar yeni tür bir mühendisliği, yani daha geleneksel olarak işte elektrik mühendisliği ile kuantum mekaniği adı verilen fizik dalının kavramlarını birleştiren bir mühendisliği temel ediyordu. bin dokuz yüz otuzlu yıllardan bu yana bilim insanları madde ve ışığın yapısıyla ilgili yeni bilgiler sunan kuantum mekaniği teorisinin ana hatlarını biliyorlardı bilindiği üzere. Ancak bu yeni fikirlerin işte işe yarar bir aygıt yapmak için bir araya getirilmesi, e, ve şekillendirmesi tahmin edileceği üzere oldukça zordu. Lazer bilimin oldukça kuramsal olarak kuramsal olan bu dalının sunduğu bilgilerden yararlanılarak yapılan ve tüketiciler tarafından kullanılabilen ilk aygıt olmuştur. Günümüzde ise lazerler bilindiği üzere işte C D'lerde, D V D'lerde ve çeşitli alanlarda kullanılıyor. Hemen a, e, C D'lerde, D V D'lerde ve çeşitli alanlar başlamak üzere birçok alanda kullanılıyor. Yani basit bir, e, işte kedileri, <laughs> özellikle kedileri oynatmak üzere kullanılan basit lazer ışıklarından tutun da C D ve D V D'leri, D V D'lerde kullanılan, e, lazer ışıklarına, hatta, e, silah olarak kullanılan, özellikle dronların düşürülmesinde kullanılan lazer ışıklarına kadar çok çeşitli alanlarda kullanımı var. Bilindiği üzere savunma sanayinde de yine lazer silahları oldukça kullanılıyor. Özellikle sürekli hedef takibi yapması ve, e, açık havalarda, güneşli havalarda, e, çok etkin olması sebebiyle, aynı zamanda ucuz olması sebebiyle lazer silahları da kullanılıyor. Ancak gündelik hayatta çok basit şeylerde lazer kullanılıyor. İşte hastanelerde neşter yerine lazer kullanılıyor. Hem daha hassas hem de daha, e, az acı veren bir yöntem olması sebebiyle bazı fabrikalarda işte matkap, testere veya makas ve daha geleneksel kaynak aletleri yerine de kullanılıyor. Bilindiği üzere sanayide hem hassas kesim yapılması amacıyla hem de sadece kesim olarak değil, hani iz bırakılması, işte mesela markaların logolarının yapılması amacıyla da lazerler yine aynı şekilde kullanılıyor. Bunun dışında kesme amacıyla, işte basit şekiller vermek amacıyla da kullanılıyor. Lazerlerin aynı zamanda ölçüm aleti olarak kullanılması da yine diğer kullanılan özelliklerinden. Göz ameliyatlarından tutun da, e, işte prostat ameliyatına kadar çok farklı tıp alanlarında kullanılmasından tutun, e, otomobil markalarının işte otomobil markalarının veya herhangi basit bir üründe bir markanın metale işlenmesine kadar çok çeşitli alanlarda sıklıkla kullanılıyor. Günümüz toplumunun bu aygıtlara duyduğu gereksinim oldukça büyük ve gelecekte de, e, artarak devam edecek gibi gözüküyor.
Bu temel bilgiler ışığında e, lazerlerle ilgili, e, lazerlerin kullanım alanlarıyla ilgili temel bir giriş işin dışında aynı zamanda lazer ışığını özel kılan nedir? Bunu da kısaca bahsedelim. Bundan da kısaca bahsedelim. Lazer ışığının özel kılan rengi değildir. Karıştırdığımız e, lazerlerin çoğu kırmızı ışık yaysa da farklı lazerler e, farklı renkler yayar, renklerde ışık yayar. Üstelik en yaygın bilinen lazerlerin bir kısmı da gözde görülmeyen ışık demetleri yayar. Yani bilindiği üzere göz, gözümüzle gördüğümüz ışık e, demeti üç yüz seksen üç yüz altmış ile yedi yüz, e, üç yüz seksen ile yedi yüz altmış nanometre arasındaki ışık boyu, e, dalga boyundaki ışıktır bildiği üzere. Yani bizim gözlerimiz üç yüz seksen ile yedi yüz altmış nanometre arasında, hatta bazı yerlerde işte üç yüz altmış ile yedi yüz, e, yedi yüz altmış arasında da geçiyor ama genel, genelde daha çok üç yüz seksen ile yedi yüz altmış arasında bir aralık geçiyor. Bu aralıktaki ışıkları görüyoruz. Peki bu aralığın dışındaki dalga boylarında ne var? Yani çok küçük bir aralık fark edeceğiniz üzere. Yani nanometrenin, e, nanometre olarak baktığımızda bile e, ne kadar e, çok küçük bir dalga boyunda olacağını rahatlıkla görebiliriz. Ki ona, e, üç yüz seksen ile yedi yüz altmış nanometre arasında diyoruz. Bunun dışında metrelerden kilometrelere kadar giden dal-, radyo dalgalarına ve çok daha düşük, e, dalga boyundaki ışıklara kadar çok çeşitli, çeşitli bir aralık var. Bu aralardaki, bu dalga boylarındaki ışıklarda, bu lazerlerde gözle görülemeyen, e, lazerlerde ve bu, e, lazerlerin de kullanım alanları var. Lazer ışığı delme, kesme ve kaynak işlemlerinde kullanılabilirken normal ışık neden bunların hiçbirini yapamaz? İşte lazer bu denli etkinse neden daha yaygın şekilde kullanılmıyor? Lazeri sınırlayanlar nelerdir? Bunlar, bunları da gelecek videolarda cevaplayacağız. Ama genel olarak la-, lazerlerden bahsetmek gerekirse lazerler, e, genelde tek tip, doğrusal, yoğunlaştırılmış ışın demetleridir. Yani, e, görüleceği, bilineceği üzere lazerler işte yeşil olabilir, kırmızı olabilir ama belli bir ışık, e, belli bir renkte, belli bir dalga boyunda ki ışıklardır lazerler. Yani, e, görünür ışıktaki gibi birçok farklı dalga boyundaki ışığın birleşmesinden oluşmaz. Bu sebeple mesela burada görüyoruz, bu, e, videoda görüyorsunuz yeşil bir lazer var mesela. Bunun dışında işte burada mavi bir lazer var. İşte bunun gibi. Gördüğünüz gibi tek bir dalga boyunda. Aynı zamanda yine dikkat ederseniz doğrusal. Yani gördüğünüz gibi belli bir doğrultuda hareket ediyor.
Diğer lazer ışınlarına da dikkat ederseniz yine belli bir doğrultuda hareket eden lazer ışınları. Çok keskin yani. İşte lazer ışınlarının en temel iki özelliğinden biri. Birincisi doğrusal olması. İkincisi e, belli bir dalga boyunda olması. Bunlar lazer ışının iki temel özelliğinden biri. Lazerlerin e, olağan lazerlerin bile bazı özelliklerinin normal deneyimlerimizin de ötesinde olduğunu akılda tutmak önemli. Bu e, sebeple bu videoda e, tabii ki aktaramayacağım kadar çok şey olduğu için bunu gelecek videolarda bahsedeceğim. Ancak genel olarak lazerlerin birçok uygulama alanı olduğunu e, ve tek tip e, tek tip dalga boyunda olan e, doğrusal ışınlar olduğunu, çok çeşitli uygulama alanları olduğunu ve günümüz teknolojisinde çok çeşitli alanlarda kullanıldığını ve gelecekte çok daha çeşitli alanlarda da kullanılabileceğini genel bir giriş videosu olarak belirtmek istiyorum. Gelecek videoda lazerlerle ilgili daha ayrıntılı videolarla devam edeceğiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.